Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Evolution markasının E C on sekiz A R E T S modeliyle karşınızdayız. Kutuyu açtığımız zaman ise oyuncağımızda genel kullanım kılavuzu, oyuncağımızda elektronik tetik var, E T S iki sistemi mevcuttur. Bu E T S iki sistemini kullanım kılavuzunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca videosu da kanalımızda mevcut. Oyuncağımızda M yüz yirmi yay gelmektedir. Normalde oyuncağın standart F P S'i M doksanlık yay ile üç yüz F P S'tir. Siz bunu çok kolay bir şekilde Q D hızlı değiştirme özelliği ile M yüz yirmilik yayla dört yüz F P S'e çıkarabilirsiniz. Bunun da nasıl takılacağıyla alakalı video kanalımızda mevcut. Profesyonel oyuncuların kullandığı yedi dört lipopil yine kutu içerisinden hediye olarak size verilmektedir. Bir adet kırmızı flash hider, oyuncak mid-cap şarjörle gelmekte. Oyuncağımızı elimize aldığımız zaman ise üstü polimer, altı polimer, ön ray metaldir. üç kademeli ayarlanabilir. Dipçiği mevcut. Nişangahları gez ve arpacık manuel bir şekilde açılmaktadır. Oyuncağımızda elektronik tetik mevcuttur. Safe, semi, otomatik olarak da atış seçeneği vardır. Oyuncağımızın hop-up'ını ayarlamak için ise kurma kolunu geri çekiyoruz ve buradan ayarlıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.